Selam millet, hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'e devam edeceğim. Arkadaşlar buraya nereye benziyor? İkinci deniz. İkinci denize geçtim arkadaşlar. Eninde sonunda, eninde sonunda hile yapa yapa, hile demeyeyim de çarpı iki X P'ler sayesinde buraya kadar geldim. Şu görev yapıyorum şu an. Hatta tanıdığım biri var şu an yanımda. Ama o şu an birinci denizde. Aslında ikinci denizde ama şu an birinci denizde bir şeyler yapıyor. Ben de anlamadım. Deney mi çıkaracak, bir şey mi yapacak hiç bilmiyorum. Daha sonra yanına gideceğim zaten. Tanıdığım biri, adını söylemeyeceğim. Tamam. Hayır hayır. Beni de tanıyor aslında. Yani YouTuber YouTube'dan şey değil. Neyse arkadaşlar boş verin. Şöyle bir şey yapalım şunları bir iki saniye. E şunları hemen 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 hemen. Elektrikler taka. Ve ölmedi. Şimdi bir tane de ölmedi. Öldür, öldürmeliyim ve arkadaşlar ben size demiştim ya meyve vereceğim. Siz bana verin. <laughs> Şu an var iğrenç elmas meyvem var, altı yüz bin paraya mal olur. Kumum iğrenç, dumanım iğrenç, ilkbaharı iğrenç, altmış bin lira bu. Döner zaten iğrenç roketi kimse bir şey almaz. beş bin lira değeri ya. İnanılmaz. Yani bana meyve vermelisiniz. Ne bileyim Venom olur, bu daha olur. <laughs> Tamam lütfen verin meyve. Lütfen. Please diyorum size çünkü bana çok ihtiyacım var şu an meyve. Şu an bana en çok bu daha lazım bir de lütfen arkadaşlar bana vermeye çalışın. Please. Bana meyve verin. Şimdi ben şunun yanına gideyim. Savunmamı güçlendireyim. Hemen şöyle gideceğim. Hızlandırmış moda bastım yanlışlıkla, böyle oldu. Her yer. Şu ağacı bir kıralım. Uy iyi kırdım yalnız. <laughs> Şimdi gidelim. Arkadaşlar baksana bir şu dükkandan da bedava meyve alamıyorum. Bedava değil de bak. Şurada stokta yok falan diyor. Stok, stok, stok. Şunun bu aslında ne kadar söyleyeyim mi? bir milyon lira galiba. Yoksa bin lira mıydı neydi hatırlamıyorum. bin lira galiba. Konuş. Dünya geri döneceğim. Teleportik bin üç yüz. Hadi bakalım.
E buradaydı. Hatta daha şimdi buradaydı. E buradaydı, bu nereye gitti şimdi? İkinci denize mi geçti acaba yanlışlıkla? Yanlışlıkla oraya gitmiştir herhalde. Aa dur, şurada para var. Toplayayım. Ne yaptım ben? <laughs> O fark ettiniz mi? Bak döne döne bir şeyler yaptım ama. Ben de ne yaptım anlamadım. Yani arkadaşlar bu buz denizde yürür diyorsunuz ya. Bir hileyle denizde durmanın yolu var. R'ye basıyorsunuz. Ha size bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Bak bunu kimse bilmiyor. Bak kimse. Kimse. Gizli yerlere geçmenin en önemli bir yolu var. Gizli, bak kimse bilmiyor bunu. Size birinci denizde göstereyim. yedi yüz seviyelik bir boss var. Oraya nasıl hızlıca girebiliyorsun onu göstereyim size. Bakın. Eğer becerebilirsem biraz zor oluyor o iş. Ama geliyor, ben denedim. Şöyle yürüme, şöyle yürüsem daha iyi olur şurada. Ama şu buz adasına gideceğiz ilk başta. Benim mekanım, ben de buzum ya. Evet, çok az kaldı buz adasına. Arkadaşlar bu hileyi bilen var ya, Blox Fruit'i çözmüştür. Aferin ona. Bak bunu kimse bilmiyor diye biliyorum. Yani bütün YouTuber'lara baktım. Bunu kimse yapmamış ve bilmiyor. Vallahi da billahi da bilmiyor. Hatta bu çöl için de aynı şey geçerli. Çölde de bunu deneyebilirsiniz yapacağım şeyi. Bakın şimdi yapacağım şeyi göstereyim size. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceksiniz bir. Önce Önce buraya gittiniz donmuş köye. Kardeşim şimdi şuraya bir geçelim. Kardeş. Kardeşim. Evet şimdi buraya geldik. Ha bu da şuradan da şey alabilirsiniz. Robux'la aura ben alacağım ama daha sonra. Aa, altın sandık. Bakın. Bakın efendim. Bak şöyle yapıyorsunuz. Tamam, tabii çıkması çıkamıyorum ben. Girmesini bileyim de çıkmasını bilmem ben. Şimdi şöyle şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ha, bak böyle bir yer açıldı, gördünüz mü bak. Mouse'unuzu böyle böyle yapıyorsunuz. Ve bakın. Fark ettiniz mi? Şimdi onu yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra heh. Sakince yapıyorsunuz. Tabi. Yoksa beceremiyorsunuz. Ben, mesela benim gibi beceremiyorsunuz. Ben de zor yapıyorum bunu. Ha. Şuradan bakın girdiniz. Bakın bu taktikle her bütün gizli yerlere girebilirsiniz. Ha şöyle çıkacağım.
Şuraya görünüyor ama e, biraz zor yapılıyor bu. Bir kere daha deneyeceğim. Biraz daha deneyeceğiz. Yok olmazsa kendimi resetleyeceğim. Arkadaşlar boş verin, tamam olmuyor, gelin. Kendimi dönmeyeceğim. Şu Marina Star'dan şeye gideyim ya. İkinci denize gideyim. Sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım. Şuradaki şunu iki saatte tam. Ama böyle yaparak gizli yerlere geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu deneyin. Yani Blox Fruit'i deneyin. Bu harbiden işe yarıyor. Bu da bunu kendim buldum. Bayağı iyi. İşe yarıyor yani. Bayağı işe yarıyor. Mesela çölde de hani meşale alıp illa ormandan meşale alacağım o yapmak istemiyorsanız benim taktikle oradaki kabı alabilirsiniz. Ama çıkması biraz zor olabilir. Çünkü ben de çıkmasını beceremiyorum. Girilmesi, giril, ben girerim de çıkmasını bilemiyorum ya. Vallahi çıkmasını bilirim de biraz zor oluyor. Harbiden zor oluyor. Deri ley ley, deri ley ley, deri ley ley, ley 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 ley. Şimdi ok. Bir görev daha alalım. Aa, totalink. Dur şöyle kim bana meyve verir diyeyim. Kim bana meyve meyve verir? Bana meyve verir. Şu bir... Aa, ben görev almadım ki, ne diyorum ben? Arkadaşlar. Evet, şu görevi de alalım. Paralı askerler. yedi yüz yirmi beş ve yedi yüz otuz sekiz. Oo, sen buraya kadar geldin mi? Hay maşallah. Beni takip ediyormuş. Memnun oldum. Çok memnun oldum ya. Herkes beni takip ediyor. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada yorumlara baktım. Yani izlenmeleri ve like'lara baktım. Şu an en çok A B oyunu, A B Alternatif Battleground, Alternatif Savaş Alanları ve en çok Blox Fruit'i sevmişsiniz. Bu videolar üstünde biraz ağırlık vereceğim. Yorumlara en çok hangi oyunu diye alternatif savaş alanlarını mı yoksa Blox Fruit mi yazın? Ben ona göre en çok hangi oyun çıkarsa onu oynayacağım. Yani en çok A B ve Blox Fruit izlendi şu an videolarımda. Ama sıra sıra çekerim ben. Sıkıntı olmaz. Sizin yazmanıza gerek kalmaz. dört. Dördüncüsü şunu da şöyle.
Aa, bu da geldi. Hoş geldi. Sen de gel benim peşime. Hadi gelin. Ya adam gelene kadar. Oha. Bu yalnız kulaklıkla daha güzel ses çıkıyor arkadaşlar. Bayağı iyi ses çıkıyor. Gerek. My finish my. Hadi bakalım, hadi hadi. Şunu bir öldüremedim. Şunu canını ha. Şu arkadaşlar şu eldivenliğini alacaktım. Şu okyanus yeri var ya. Arkadaşlar çok pahalı ya, yedi yüz elli bin. Ben ona vermem. Ben arkadaşlar ne yapayım söyleyeyim mi? bin lira biriktireyim. Onu ne yapayım söyleyeyim mi? Oradaki bir milyon, ay binlik, bin liralık bu dahayı alacağım. Yalnız mantıklı biliyor musunuz? Harbiden. Bu dahayı alırsın ama bu bayağı bir maliyetli olacak. Çok fazla görev, çok fazla şeyler yapmalıyız işte. Çok fazla şeyler. Paramı hiç harcamayacağım vallahi. Çok iyi olur. Çünkü ben her şeyi harcıyorum. Bir şey mi gördüm? Hemen harcarım. Bir şey mi gördüm? Hemen harcıyorum Blox Fruit'te. Mesela üçlü katana mı buldum? Bir işe yaramıyor dur. Ama ben yine de alayım diyorum. Param gidiyor. Yoksa ben bu zamana kadar iki bin, iki, iki bin lira falan biriktirmişimdir yani. Öyle söyleyeyim. Biraz kafanız karıştı. Biraz da sıkıldınız galiba. Zımba. Ama buna zımba denmesi ne alaka? Ha şuna. Ding don don don. Diğeri kaç seviyelik? Diğeri yedi yüz elli beş değil mi? Kesin yedi yüz elli beş. Kesin. Kesin kesin değil mi? Diğeri kaç? Elmas yedi yüz elliymiş. Ben iyice kasılmalıyım. Deseniz arkadaşlar atladık bu seviyede yedi yüz kırk seviye oldum. Şu elması çok merak ediyorum. Bir de elmas nerede? Ben bunu merak ediyorum. Ben bir kafeye gideyim. Bir kafeye uğrayayım. Sıkıldım ya. Bir kafede bir şeyler trade yapayım da ben trade yapacak bir şeyim yok daha. Hmm. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. <laughs> Bak ikinci denizde de bir şey yapacağım. İğrenç bir şey bak. Şunu ben bir alayım bir. Şunu şöyle. <laughs> Bak dur bir saniye, bunu da yapayım. Ben bunu yapmıştım bir kere. Eee yapamıyorum. Ve daha yapamıyorum. Bir saniye. Yok yapamadım. Deniz.
Tamam. Her şeye baktık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dünya en iyi meyvesini göstereceğim. Bana bu dağı verene ona roket roket vereceğim. Roket çünkü bu dağdan daha iyi, biliyor muydunuz? Yalnız elmas nerede, ben onu merak ediyorum. Ben iyice para kasmalıyım. Çok para kasmalıyım ben. Ben bir yüz lirayı zor yapıyorum vallahi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden önce şunları bir şey yapayım. Ve şu meyveyi yiyeceğim. Şaka şaka. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.